Efendim Cücü, ne istiyorsun?
Seni seçti, kral seni seçti.
Ne? A, nasıl yani?
Ay seçti diyorum, seni seçti. Kral seni seçti.
A- ama benim çizimlerimi ona gönderdiğinden bile haberim yoktu. Bu nasıl bir emrivakidir Cücü?
Gülfem, başlayacağım şimdi senin emrivakinden. Ben gönderdim, gizli gizli gönderdim. Oh, çok da güzel yaptım. Afiyet bal şeker olsun Gülfem. Şimdi yarın senin makyözünle kuaförün yanında olacak. Sen şu an sadece arkana yaslan ve gözaltı kremini sür. Hadi kapatıyorum, bay bay.
Adam bana acıdı. Bana acıdı, iş verdi. Ay lanet olsun. Sakin ol Gülfem. Buna ihtiyacın var. Kabul et bunu. Kibir yok. Kibir yok. Ben çok üzgünüm. Böyle olsun istememiştim.
<laughs> Kendimi Vega için bir seçenek haline getirdiğimden haberim bile yoktu. <laughs> Ah lütfen yanlış anlama. Kibir yaptığımdan değil. Sadece gerçekten sürpriz oldu benim için. Benim için iyi olacak, e, işime yarayacak bir sürpriz olduğunu kabul ediyorum. Ama bunu bana acıdığın için yaptıysan... Ha, topla kendini. Bir daha, bir daha. Cücü'nün emrivakisi benim için de sürpriz oldu. <laughs> Ama sen doğru karar vermişsin. Benimle çalışmak senin için gerçekten iyi bir deneyim olacak. Umarım benim için de aynı şey geçerli olur. Evet, evet, evet. Bu iyi, bu iyi. Gel.
Kuaför ve makyöz geldi Gülfem Hanım.
Gönder.
Buyurun.
Hadi bakalım. Hoş geldiniz çocuklar. Merhabalar.
Merhaba.
Evet, başlayalım hadi.
Ben düşündüm. Yani bu köşkten gitme konusunu düşündüm. Benim için yani ben diyorum ki
Senin için ne kadar zor olduğunu biliyorum. Bu yüzden seni zorlamayacağım.
ne demek oluyor? Ne demek oluyor bu?
Sen hazır olana kadar ben buradayım.
Ha. İyi de sen çok kararlıydın. Burada kalmaktansa boşanalım, boşanalım dedin sen.
Sen buradaysan ben de buradayım diyorum Cihan. Benim dışarı çıkmam lazım. Bir iki işim var. Sen de düşünme artık bu konuyu. Kendini işine ver. Açılışa çok az kaldı.
Gülfem Hanım, bir poz alabilir miyim? Teşekkürler.
Ay, nihayet yüzün gülüyor balkabağı. Bizim Adonis Hale'ye yol verdi diyorlar. Vega'nın yanına bir tane de dizi kondurmuş. Uçuyor bu çocuk. Beraber çalışacağımızı düşündükçe tüylerim tiken tiken oluyor Gülfem.
Ah, evet. Bir an evvel gece başlasa artık gülmekten yanak kası yapacağım.
Aa, işte alışmamış yanakta tebessüm durmuyor.
<laughs> Evet, itiraf etmeliyim. Bunu çok özlemişim.
Bunlar daha başarımızın ayak sesleri Gülfem. Sen bir de sonrasını düşün.
Seni affetmiyorum.
Ben bakarım. Ben çıkıyorum zaten.
Tibet ve kongrede ilgili bir açıklama yapacak mısınız?
Adama boşuna aslan kral demiyorlar. Nasıl cool girdi ama.
Bayanlar baylar, hepiniz Vega'nın bu özel gecesine hoş geldiniz. Sizleri biraz beklettim galiba, epey sabırsızlanmış görünüyorsunuz. Ama Vega'nın özel gecelerine katılanlar çok iyi bilirler ki ben uzun konuşmaları pek sevmem. Hepimiz neden burada olduğumuzu biliyoruz, öyle değil mi?
Bana kibirli mi demiştin?
Hmm.
Sizleri az sonra bu meraktan kurtaracağım. Ama daha da önemlisi, artık şu Fısıltı gazetesinden kurtulmanın vakti geldi, öyle değil mi?
Fısıltı gazetesi ne demek oluyor şimdi?
Relax baby, sıran geliyor.
Evet. Sizi gerçek bir heyecanla, ezber bozmanın ve taptaze bir enerjinin heyecanıyla Vega'nın birlikte yürüyeceği ilk yerli tasarımcıyla buluşturmak istiyorum.
Huzurlarınızda Vega'nın ilk yerli tasarımcısı Gülru Sipahi.